Evet, tekrardan merhaba. Bugünkü kısa videomuzda ise sizinle telefon altlığı ve küçük süs eşyası olarak kullanılabilecek olan mantarlardan bahsedeceğiz. Hepsinin yapımı yine çok kolay ve çok eğlenceli. Bu telefon altlıklarını biliyorsunuz ki her yerde satılıyor. Tahta olanları. Bunları alıp daha sonrasında akrilik, yağlı boya, hatta sulu boyayla bile veya keçeli, yoğun rengi olan keçeli kalemlerle boyayarak bütün telefon altlıklarınızı hem çocuklarınızın hem sizin renklendirip daha güzel hale getirebilirsiniz. Burada ise küçük mantarlar var. Bunların yapabilmek için olan özel oyun hamurları var. Fakat dilerseniz normal oyun hamurlarını da alarak bunları şekle sokup daha sonra kurumaya bırakarak, sonra isterseniz istediğiniz renge boyayıp veya istediğiniz renge göre oyun hamurları alarak bu şekilde renkli, küçük, tatlı mantarcıklarımız oluşuyor. Bunları süs eşyası olarak kullanabilirsiniz. Dilerseniz buradan delik açarak, kanca sokarak anahtarlık olarak kullanabilirsiniz. Veya küçüklerine yine aynı şekilde yaparak kolye olarak da kullanabilirsiniz. Bugün de böyleydi. Umarım keyif almışsınızdır ve yararlı bir video olmuştur sizin için.